Sahamızı komple yeniledik. FIFA onaylı bir çim sahamız oldu. İskenderun'da uzun süreler futbola hizmet edecek çok kaliteli bir saha yaptırdık. E, aynı zamanda ışıklandırma sistemi L E D oldu. Gece burada gündüz gibi maçlarımızı yapacağız. yetmiş iki adet L E D e, e, şey taktırdık, projektör taktırdık e, bütün tesisimizin etrafına. E, kulübelerimiz yenilendi. Bütün sahamızın etrafındaki demirlerimiz bakımları yapıldı, boyandı. Aynı zamanda sporcularımızın soyunma odaları, idari odalarımız hepsi e, çok güzel bir şekilde, e, bütün standartlara uygun bir şekilde yapıldı. E, memleketimize gerçekten çok güzel bir tesisimizi çok kaliteli bir şekilde yaptık. E, İnşallah bütün sporcularımız bu pandemiden sonra iyi bir şekilde, kaliteli bir şekilde faydalanacaklar.